30 Eylül Cuma sabahından tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, dün daha önce de paylaşmış olduğumuz Emlak Gayri Yatırım Ortaklığı'nın bir satış etkisine girebileceğinden dün ve evvelsi gün bahsetmiştik ki görüldüğü üzere hızlı bir geri çekilme olduğunu görüyoruz ve tekrar özellikle 3.14-3.12 bölgesinin ciddi bir direnç olduğunu ve dolayısıyla gerilemeden bahsetmiştik. Şu an 3.05 gibi bir kapanış görüyoruz. Aşağıda ortalamaların altına tekrar 3'ün altına gelen bir hareket görme ihtimalimiz yüksek gözüküyor. Biraz daha tabloyu büyüttüğümüzde aslında endekse göre güçlü seyredecektir. Hatta gerilemelerin belli noktadan sonra tekrar alış fırsatı olabileceğinden bahsedebiliriz ama sonuç itibariyle bir dirençten ve bir satış ihtimalinden bahsetmiştik. Onun gerçekleştiğini görüyoruz. Tablomuza baktığımızda ise Emlak Gayri'de özellikle bugün 3.08, 3.07'nin bir direnç olduğunu, 3.07'nin haftalıklarda bu seviye altındaki kapanışlarda tekrar 3'lerin altına 2.97 doğru bir geri çekilmeden bahsetmiştik ki aslında biz tablomuzda günlük nereye dokunabilir, nereden geri gelebilir, bunu gün içindeki yorumumuzda da netleştirip sizlerle paylaşıyoruz. Aynı şekilde haftalıkta nereye gidebilir, nereye geçerse ne olur, aylıklarda aynı şekilde trend hareketini yıllıklarda dahi göstermeye çalışıyoruz. Bu özel tablo ve bu çalışma sizlere gün içinde ne yapmanız gerektiğini, haftalık, aylık ve yıllık nasıl bir trend izlemeniz gerektiğini net olarak gösteren bir tablo. Nasıl yorumlanacağını da artık biliyorsunuz. Bununla ilgili özel bir çalışma hazırlamak istiyoruz bu tablo ile ilgili. Çünkü sadece fiyatlara bakarak bile arkadaşlar artık neler olduğunu herkes görüyor. Ve burada bugün için 3.02 kritik önemli destek. 3.08, 3.07 geçilemediği müddetçe aşağıda biz 3.02'nin kırılma riski ve dolayısıyla burada 2.96'lara doğru bir geri çekilme ihtimalinden bahsedebiliriz. Bunu izliyor olacağız. Haftalıklarda da zaten hemen hemen hedef burası diyebiliriz. 3.07 altında kaldığı sürece demiştik ve hafta içinde de görülen, daha doğrusu en yüksek nokta olan 3.21'i tabloda gördüğünüz üzere tam alıcılı tarafa geçemedi ama burayı test ettikten sonra bir geri çekilme söz konusuydu. Tabii biz bu seviyeleri beklemiyoruz ama sonuç itibariyle bir gerileme süreci Emlak Gayri'de normal olacaktır. Hemen buradan isterseniz bir Halkbank yorumu yapmaya çalışalım. Evet, Halkbank'a baktığımızda da aynı tablonun geliştiğini, hatta Halkbank'ın biraz daha zayıf geliştiğinden bahsetmiştik ki 9.20'lerin üzerinde varlık gösterememesi noktasından bahsederken bu gerileme ihtimalinin biraz daha etkili olabileceği, hatta 9.11'in altındaki her harekette Halkbank'ın biraz daha satış baskısını görebileceğinden bahsediyorduk ki Dün itibariyle 9.06 kapanışı bize neyi ifade ediyor? Evet, 9.12 9.09 altında kaldığı müddetçe 9'ların altına bir geri çekilme ihtimalinden bahsediyoruz. Ve bu da bize ilk etapta 8.95 8.92 gibi bir hareket getirebilir. Haftalıklara baktığımızda zaten dediğimiz gibi 9'un altı, aylıklardaki harekette bu ihtimal şu an için biraz uzak ama sonuç itibariyle böyle bir potansiyel hareket olduğundan bahsedebiliriz. Yeşil ve kırmızı görüldüğü üzere 8.88, 8.72 bu bölgeye doğru önümüzdeki süreçte bir gerileme görmemiz çok normal olacak. Hemen buradan ben diğer hissemiz olan Türk Hava Yolları'na geçiyorum. Türk Hava Yolları'nda tablo maalesef tepkiler cılız. İşaret etmiş olduğumuz gibi hala dipte devam ediyor. Hatta bugün yarın oldukça önemli. Bugün daha önemli diyebiliriz. İki gündür tepki verdikten sonra dünkü hareket, bahsetmiş olduğumuz dirençlerin çalışması, sanki burada biraz daha haftalık tarafı da incelediğimizde zayıf kalan bir hareket. Önümüzdeki hafta Türk Hava Yolları enteresan gelişmeler olabilir. Gördüğüm kadarıyla zayıflama ihtimali giderek artıyor. Yeni bir alt band, yani 5'in altına gelme ihtimali için hemen tablomuza bakalım. 5.19, 5.18 seviyesi altında kaldığı müddetçe. Hatta haftalık tabloya baktığımızda 5.14'ün kırılması demek 5'in altına bir geri çekilme ihtimalinden bahsediyoruz. Burada bugün 5.13 kırılması demek hızlı bir şekilde 5.09, 5.07'ye doğru bir geri çekilme getirebilir. Tabloya kendiniz gün içinde de bakabilirsiniz. Tabloyu print screen olarak da alabilirsiniz veya biz Twitter'da da günlük tabloyu paylaşıyoruz, paylaşacağız. Dolayısıyla yönün haftalıklarda nereye gidebileceği kırmızıyı kırdıktan sonra, aylıklarda satıcılı bölgeye geçtikten sonra ilk durakların neresi olduğunu çok rahat görebilirsiniz. Kendi kendinize dahi yorumlar yapabilirsiniz. Zaten yıllık tabloda biz hatırlayacak olursanız yıl başında 7.90 8'ler seviyesinde artık satış vermiş ve kademeli bir şekilde hava yollarında 5.29 5'lerin altına doğru bir hareket ihtimalinden bahsetmiştik ki o dönemde bu yorumumuz çok tepki çekmişti. Neyse, sonuç itibariyle beklediğimiz gerçekleşti. Ben bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. YouTube adresimize abone olursanız gerçekten bize daha büyük teşvik ve güç veriyor. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Herkese iyi çalışmalar.